Merhabalar. Gene bir klasik taburculuk toplantısı diyelim bunlara artık. Dilay, Sinem, senin adın neydi abi? Ve Kenan'la birlikteyiz. Son 3 sleeve gastrektomi tüp mide ameliyatı olan olgularımızla birlikteyiz ve Kenan Bey vücut kütle indeksi 48-50'ye yakın. 40'lı yaşlarındasın değil mi abi? 43 yaşında bir morbid obez arkadaşımız bugün taburcu olacak. Bugün postop 3. günü. Dilay ve Sinem, Sinem çok yeni. Dün ameliyat oldu. Henüz 24 saat bile olmadı yanımdaki arkadaşımız. Onlar da 40'lı vücut kütle indeksi, yani ikisi de morbid obez, ikisi de 43-45 civarı BMI'ye sahipler. Dilay ise bugün ikinci gününde, yani postop birinci gününde, ikinci gününde, üçüncü gününde 3 tane hastamızla beraberiz. Bugünkü bu kısa toplantının nedeni ameliyattan sonraki ilk günlerde hem hastaların yaşadıkları sıkıntıları ya da olumsuzlukları kendi ağızlarından dürüstçe aktarmaları ve diğer hastalara biraz moral olması bakımından bunun önemi olduğunu düşünüyorum. Ayrıca ameliyat sonrası erken dönemde özellikle hastaneden çıkacakları 3. günden sonra yapmaları gerekenler, ilk ayda yapmaları gerekenler hakkında aile yakınları da var etrafımızda oturan. Ayrıca internetten de bunu paylaşmamıza izin verdikleri için hem aile yakınlarına hem hastalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, ömür boyu almanız gereken, yani gerek tüp mide gerekse mide bypass ameliyatından ya da duodenal switch ameliyatından, şişmanlık ameliyatlarından sonra bir şey var. Ne var? Ömür boyu ek olarak almanız gereken bir ilaç var. İlaç demeyelim. Ne var?
Vitamin.
Vitamin var. Bravo. Bir kere tüp mide ameliyatı sonrasında bütün hastalarımız ömür boyu, yani 20, 30, 40 yıl boyunca her gün bir tane vitamin almak zorundalar. Şimdi üçüncü gün eve yolluyoruz hastalarımızı. Baldır toplar damarlarında pıhtı oluşumu riski olduğu için şişmanlarda özellikle ameliyat olunduğunda bu risk daha da artıyor ve orada oluşan pıhtının akciğerlere gelip akciğer embolisine yol açması da hayati bir problem. Normalde 100 ameliyattan birinde olabilen bir şey bu. Bizim hiçbir hastamızda olmadı şimdilik. Neredeyse 400-500'e yakın olgu sayımız var. Çünkü hem ameliyattan evvel bir kan sulandırıcı iğne yapıyoruz. Hastanede kaldıkları 3 gün boyunca bu kan sulandırıcı iğneye devam ediyoruz.
Ve sen bugün eve gidiyorsun, bugün burada iğnen oldu ama yarından itibaren, yani hastalarımız eve gittikten sonra da 7 gün boyunca bu kan sulandırıcı iğneyi kendi kendilerine yapmalarını rica ediyoruz. Toplam 10 gün kullanıyorlar bizim hastalarımız ve bu sayede sadece bunu yapmıyoruz tabii, ameliyat döneminde, hastanede yattıkları dönemde sürekli hem elastik çorap giyiyorlar hem de mesela Sinem şimdi gidecek yatacak, pnömatik kompresyon özel ekstra çoraplarla da oraya mekanik masaj yaparak da bunu engelliyoruz. Bir de hastalarımızı erken ayağa kaldırıyoruz. Aynı gün, ameliyat günü. Sen mesela dün kaç kere yürüdün Sinemciğim?
Ben dün yoğun bakımda kaldım tansiyondan dolayı. Orada da en az 6-7 kere yürüdüm.
Değil mi? Sen ameliyat sonrası aynı günde yürüdün, dün de yürüyorsun. Bu yani erken ayağa kaldırma, değişik çorapların kullanımı, kan sulandırıcı ilaçların ameliyattan taburcu olduktan 3. günden sonra da 7 gün kullanımı sayesinde bacaklarda pıhtı oluşumu ve pulmoner emboli, akciğer embolisini hakikaten neredeyse yok sayacak düzeye getirebiliyoruz. <coughs> Sizlerin hepinizin <clears throat> şimdi eve gittiğinizde 3. gün taburcu oldunuz. Önümüzdeki ilk bir aylık dönem hakkında kısaca konuşalım. Şimdi bu ilk bir ay yeni midenize alıştığınız, onunla tanıştığınız, onun neleri rahat kabul ettiğini, neleri henüz kabul etmediğini sizin de deneylediğiniz bir süreç. Tabii bizim bilgilerimizden de yararlanacaksınız. Diğer hastaların bilgilerinden de ki yanlış yapmayın diye, kusmayın, öğürmeyin falan diye. İlk bir ay kabaca berrak sıvılardan her şeyden azca geçtiğimiz, ilk bir hafta berrak sıvılar, ikinci hafta koyu çorbalar, üçüncü hafta artık püreler, dördüncü hafta tavuğun, balığın siyah etinden, kıymadan gibi artık her şeyden azıcık tarzı bir diyete dönüşüm yaşayacaksınız. Tabii bunların üstünde birbiri üstüne geçmeler olabilir. Beşinci gün yoğurt veriyoruz, dördüncü, beşinci, altıncı gün çılbır yenebiliyor. Bunları diyetisyenimiz Fatma sizlerle ilk bir ay boyunca haftada bir kere konuşarak, İstanbul'da olanlarınız bize gelmek suretiyle hep size anlatacağız. Şimdi bu ameliyattan sonra erken dönemde ilk 1-2 gün bizim bildiğimiz kadarıyla çok hafif omuz ağrıları olabiliyor. Ufak tefek burada ağrılar olabiliyor ve bulantı öğürmeler olabiliyor. Sizde bir sizin ağzınızdan duyalım bakalım. Şimdi taburcu olan arkadaşımız değil de en yakından başlayalım. Ladies first diyelim. Hanımlar ilk diyelim. Sen bakalım daha henüz 24 saat tam olmadı. Ki ilk geceyi de hipertansiyonun nedeniyle yoğun bakımda geçirdin. Sabahleyin bir film çektik sana. Bu da bir rutin. Her tüp mide ameliyatı olana ertesi sabah bir radyoloji ünitesinde bir film çekiliyor. Ondan sonra da artık ağızdan sıvı gıdalara başlıyorlar. Ne gibi sıkıntıların oldu? Bir anlat bakalım kendi dilinin yettiğince.
Okay.
Mide bulantısı yaşamadım.
Okey.
Yoğun bakımdayken bir kere öğürme geldi. Yaptıkları bir iğneyle hemen geçirdik onu.
Ağrı nasıl?
Ağrı gaz çıkaramadığımdan dolayı bir sancım var. Yoksa ameliyattan kaynaklı bir ağrım yok.
Anladım. Peki tahmin ettiğine göre hani çok da arzu ediyordum bu ameliyatı olmaya ama bir ameliyat neticede belli bir ağrı beklentin ya da bir durumun vardı. Nasıl yorumluyorsun?
Yani daha önceki hastaların videolarını izlediğimde herkes şey diyordu. Yani bu kadar az olmasını beklemiyorduk.
Hı hı.
İnanmamıştım.
Ona benzer yani idare eder diyorsun.
Ama gerçekten tahmin ettiğim kadar değilmiş.
Çok şey değil. Hı. Değilmiş.
Gerçekten azmış, yok denecek kadar hatta.
İyi, nazar değmesin.
Sadece gaz sancısı dediğim gibi omuzlarımda ya da göğsümde de herhangi bir ağrı yok.
Olmadı, anladım.
Aynen.
Anladım. Yani tüp mide ameliyatından sonra ilk gün omuz ağrıları olabiliyor laparoskopik ameliyatlar olduğu için. 1-2 günde geçiyor. Delikler pek ağrımıyor. Bulantı, öğürme ve şu mideyi şurada algılamaktan kaynaklanan adeta böyle bir kalp spazmı gibi ufak tefek ağrılar hastaların %20'sinde ya oluyor ya olmuyor. Senin nasıl geçti abi?
Benim ağrılarım mide bulantısı falan kesinlikle olmadı. Çok rahattım o konuda.
Nazar değmesin.
Hiçbir problem yaşamadım. Sadece omzum biraz ağrıdı.
Evet, o da laparoskopiden oluyor.
Evet. Bir de ikinci gün, yani ilk gün zaten yoğun bakımda kaldım ama bence yoğun bakımda kalacak bir durum da yoktu. Ama tansiyon biraz yüksekti galiba.
Onu biz... Aynen, aynen.
Ondan dolayı
Çok ağrın olmadı.
hiçbir ağrım olmadı. Sadece dediğim gibi kolumda hafif bir böyle hani insanın kolu üşür de kaslar kasılır ya, o gibi bir durum yani.
Evet. Süper. Bir de kısaca Dilay'dan alalım bakalım. İlk günler nasıldı şimdi o ikinci gününde?
Benim ilk gün çok güzeldi. Hiçbir ağrım yoktu. İkinci gün sadece evet.
Bugün ikinci. Şimdi sizin ilk gününüz cerrah olarak ameliyat günü 0.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Dün senin birinci günündü. Yani sen o zaman sıfırıncı gününden bahsediyorsun.
Evet. Evet, aynen. Sıfırıncı günümde hiçbir şey olmadı. Yani milat dediğimiz o dönemde.
Anladım. Okey.
Birinci günümde sadece işte aşağı inip hani film çekerkenki verdikleri ilaçtan dolayı bir mide bulantısı oldu.
O kadar oluyor.
Hı, o da zaten geçti. Yani bugün çok iyiyim. İkinci günüm yani.
Nazar değmesin.
<laughs> Teşekkürler.
Şimdi <laughs> eve gittiğinde bütün bu hastalarımız, biz tabii başlarında zangoç gibi şunu yap bunu yap artık diyemeyeceğiz. Ama kendi adlarına mümkün oldukları kadar ilk günlerde hareketli olmalılar. Bir hafta daha kan sulandırıcı iğneyi yapmalılar. Vitamin desteğine zaten başladık. İlk ay ağızda eriyen vitamini alacaksınız sabah akşam. Birinci aydan sonra normal yutulan One a Day, Supradyn One a Day kullanacaksınız. Sonra üçüncü ayda bir kanınızı alacağız ameliyattan sonra üçüncü ayda. Ondan sonra ameliyattan sonra 12. ayda bir daha bize geleceksiniz.
Ondan sonra da her yıl geleceksiniz ilk 5 yıl boyunca. Ve 3. ayda, 12. ayda ve yıllık kontrollerde bazı iz element ya da vitamin eksiklikleri varsa onları hep biz düzelteceğiz. Ama bypass ameliyatlarından sonra rastlandığı gibi tüp mide ameliyatından sonra önemli iz element ve vitamin eksiklikleri pek olmuyor. Ama gene de onlara biz bakacağız. Bunun dışında parça etleri, bonfile gibi, antrikot gibi ciddi çiğneme desteğine gerek duyduran, yutmak için etleri ilk 4 ay aslında yasaklıyoruz. Tamam, balıktan, tavuktan azıcık, kıymadan azıcık ve bunları diyetisyenimizle konuşarak giderek arttırır şekilde belki yumurtadan, belki protein içeren sebzelerden ama ilk 4 ay her şeye rağmen ek protein almanız gerekiyor. Bu çok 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 önemli bir konu. Özellikle ameliyat sonrasında istenmeyen güç kayıpları, halsizlik, cilt döküntüleri, saç dökülmesi gibi şeylerin olmaması için bir de hızlı zayıfladığınız ilk aylarda kas kitlenizi kaybetmemeniz için. Çünkü hem yağ kitlenizi azaltmak hem de kas kitlenizi arttırmak mümkün olursa bunu ciddi spora başlayan şişmanlık ameliyatı olanlar becerebiliyor. Bunun sizin kilo kaybınıza da faydası oluyor. Yani kas kütleniz yağa göre ne kadar oranı artarsa, ki bu ek protein desteğini düzgün yaparak, ameliyattan sonra 15. 20. günde yürüyüşler yaparak, 1. 2. aydan sonra çeşitli metotlar bulup, ne bileyim bir yere giderken otobüsten bir durak önce inmek gibi, illa daha iyi spor yapmak, daha pahalı kulüplere üye olmakla olmuyor. Günde hemen hemen herkeste iPhone var, onun adım sayacı var. Günde 10.000 adım atmanızı istiyoruz. Size bir örnek verebilirim. Ben sağa sola yurt dışına gidip de çok meraklıyım müzeleri, galerileri gezmeye. Deli gibi yürüyorum. Öyle 10.000 adıma ulaşmak çok kolay bir şey değil. Biraz gayret gerektiriyor. Onun için sanki işte duraklarda belki erken inerek, yani yürümeniz bile bize yeter ama 3. 4. aydan sonra da kas kitlesini geliştirici ufak dumbbell'larla, mesela beyefendi birazcık daha büyük dumbbell kullanabilir. Hepiniz gücünüzün yettiği kadar 2 kiloluk, 1 kiloluk ağırlıklarla. Yani bu konulara eğer özellikle ameliyattan sonraki ilk 1,5 yıl içinde, yani kilo kaybetmemenizin mümkün olmadığı, ne kadar hata bile yapsanız sürekli kilo kaybettiğiniz ilk 1,5 yıl, ondan önceki süreçte yaptığınız bazı hataları bizim Fatma'dan öğrenip, anlayıp, algılayıp bunları düzeltip bir de bunu içselleştirebilirseniz, yani gerek gıda seçimlerinde, çünkü sizin artık bundan sonraki diyetiniz kabaca şöyle olmalı. Yüksek protein, düşük karbonhidrat, bol lif.
Bunu uygulayıp egzersizi hayatınıza yeteri kadar sokup önceden yaptığınız bazı hataları da düzeltebilirseniz bu ameliyat sizin için bir hamlede ömür boyu çözüm olur. Bu özellikle mesela küçük hanım için çok önemli. Sen de gerçi gençsin çok, 20'li yaşlardasınız siz. 20'li yaşlardasınız. Dolayısıyla sizin de, beyefendi de gerçi öyle, sizin henüz aşırı şişmanlıkla ilgili organlarınız çok bozulmamış durumda. Belki insülin direnciniz var, belki karaciğer yağlanmanız var, belki hafif uyku apneniz var ama hani 10 yıldır insülin kullanan, 20 yıldır antihipertansif ilaç alan, 5 yıl evvel koroner bypass ya da 10 yıl evvel koroner stent takılmış insanlar değilsiniz. Siz şişmanlığın ölümcül etkilerinin daha yeni yeni başladığı genç insanlarsınız. Dolayısıyla çok zamanında ameliyat oldunuz. Bu seni de içeriyor. Yaşın onlardan 10-15 yaş büyük olmasına rağmen sen de bizim için çok riskli bir vaka değildin. Ama işin ameliyat olmakla bitmediğini, aslında başladığını, ömür boyu vitamin almanız gerektiğini, ömür boyu diyetinizin ana proteinden sonra karbonhidrat sonra liflerden oluşması gerektiğini, egzersizi ve hareketi hayatınıza dahil etmeniz gerektiğini uzun dönemde biliyorsunuz. Erken dönemde de çok önemli bir şey söyleyeceğim. Eve gittikten sonra ilk 2 hafta, eğer her gün ilk bir hafta sabah akşam ateşinizi ölçün. 38 derecenin üstünde ateşiniz olursa evde, yakınlara da söylüyoruz. Ya da yeni başlayan bir karın ağrısı olursa, yani burada yaşadığınız bir ağrı gibi değil. Genel durumunuz bozuluyor, böyle kırgınlığınız var ve karnınızda bir tuhaf ağrı var. Gece saat 3 bile olsa, özellikle gece 12'den sonra Ozan'ı arayın hemen. Beni aramayın, o beni arar. 12'den evvel de beni arayabilirsiniz. Yani eve gittikten sonra ilk hafta yeni başlayan ateş ve karın ağrısı bizim için kaçak açısından alarm bulguları. Kaçak bu ameliyattan sonra literatüre göre %1 oluyor. Bizim oranımız %0,2, çok düşük. Genellikle cerrahi teknikle ilgili kaçaklar ilk 2-3 gün içinde hastanedeyken oluyor. Ama eve gittikten sonra da birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta 20-25 güne kadar teorik olarak kaçak riski var. Giderek artan oranda da olsa bu, azalan oranda da olsa bu risk. Ve olduğu takdirde ölüm de değil kaçak. Derhal anlaşılması ve derhal tedavisi gerekiyor. Onun için de size düşen yani yeni başlayan karın ağrısı ve 38'in üstünde ateş durumlarında grip bile olsanız ne olursanız olun, özellikle gece 12'den sonra Ozan Bey'i aramanızı rica ediyoruz. Ozan Bey sizi bekliyor olacak. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Yani bu çekimi yaptığınız ve paylaşmamıza izin verdiğiniz için. Var mı söylemek istediğiniz bir şey? Şöyle birer son söz alalım sizden.
Ben bu ameliyatı olmadan önce benim hiç olamayacağıma, hiç yemekten boğazımı kısamayacağıma inanıyordum. Ama Mehmet Ali Bey ve ekibine, özellikle kadrosuna çok güvendim ve ameliyat olmaya karar verdim. Doğru tercih olduğuna da inanıyorum. Zayıflayacağım. Başka bir yolu yok bu işin.
Esas geri kilo almayacağım. Orası çok önemli. Ah, sen de söyle bakalım.
Bence ben 25 yaşındayım. 25 yaşına kadar bile beklemeyebilirsiniz ameliyat olmak için. Bir an önce olsunlar bence.
Okey. Ver bakalım. Sen şimdi
Ben de çok teşekkür ediyorum ekibe. Özellikle hepiniz çok yakın davrandınız. Bir abla, bir abi, bir aile gibi olduğu için ortamın ve çok samimi bir ortam olduğu için hani ayrıca teşekkür ederim. Çok profesyonel zaten yaklaşıyorsunuz. Çok profesyonel bir ekip zaten. Onun dışında bir şey yok. Teşekkürler.